Fatih'in askerden ve Fatih'in fotoğraflarının yer aldığı bir video paylaşılmış. Evet, müziği kıstık. Mecburen kıstık arkadaşlar. İşte şu fotoğraflar Fatih Aydın'ın aslında derlenmiş fotoğrafları. Yani baktığınızda biraz yaşamayı, eğlenmeyi seven bir çocuk ama diğer taraftan da şey diyorlar, yani Fatih işte mutsuzdu evde, onun için dışarıya kaçardı ama genelde böyle fotoğraf çekmeyi, sosyal medyayı oldukça seven bir şahıs olduğunu görebiliyoruz. Giyinmeyi de seviyor olabildiğine anlaşıldığı ve çocuklar da onu seviyor demek ki. Bakın çocuklar da onunla beraber hep fotoğraf çekmişler. Çocukların da onu sevdiğini görebiliyoruz aslında. Demek ki insan ilişkileri çok da kötü değil. Arkadaşları da onunla ilgili ilişkilerinin iyi olduğunu söylüyor. Ama yani anne de babayla asla anlaşamadığını, evde sık sık sorunlar yaşadığını dile getiriyor. Bunların hepsine baktığımızda ortaya aslında Fatih Aydın kimdir sorusu çıkıyor. Yani gerçekten iyi huylu, insanlarla iyi iletişim kuran, yardımsever bir çocuk muydu? Yoksa yani o da yasaklı madde kullanan, alkolizmin batağında olan ve sorumsuz bir çocuk muydu? Çünkü babasıyla son gün iddiaya göre tartıştığı konu, oğlum sana iş buldum git çalış. O da çalışmamayı seçtiği için bu şey yaşıyor. Ama diğer tarafta da bazı görgü tanıkları da Fatih'in şey olduğunu, gayet çalışkan bir çocuk olduğunu, mesleğinin olduğunu ve bundan dolayı da her zaman çalıştığını, çok da işsiz kalmadığını söylüyorlar. İşte hangisi gerçek Fatih bilemiyoruz. Sanırım uzun süre de bilemeyeceğiz. Çünkü bir kısmı şimdi Rabia'ya düşman olanlar farklı bir Fatih anlatacaklar. Rabia'yı sevenler farklı bir Fatih anlatacaklar. Bir de zaten vefat etmiş, arkasından kötü konuşmayalımcılar olacak. Onlar farklı konuşacaklar. Kimisi de kendi affedersiniz ama hani kendi götünü kurtarmak için Fatih'i karalayacaklar. Dolayısıyla biz gerçek Fatih'i öğrenemeyeceğiz. Ama Fatih ne olursa olsun şunu söylemekte fayda var. Şu fotoğraflara baktığımızda hayata tutkuyla bağlı bir genç de görüyoruz aslında. Mutluluğu, gezmeyi, eğlenmeyi seven bir çocuk da görüyoruz. Yani Fatih daha 22 yaşındaydı. Daha çok hata yapacaktı. Daha çok hatalarından ders alacaktı. Daha hayatı böyle kazanacaktı ve böyle kuracaktı. Çünkü yaşam dediğiniz böyle bir şey değil mi? Ben 38 yaşına giriyorum ve 38 yaşına girerken dahi bir sürü hata yapabiliyorum ve hatalarımdan hala ders alıyorum. Tabii ki eskisine nazaran, yani 30'dan önceki yaşıma nazaran daha az hata yapıyorum. Daha az güveniyorum insanlara, daha az kendimi teslim edebiliyorum ama yine bu yaşımıza rağmen yapabiliyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Bu ölüme kadar devam edecek hatalar ve hatalardan ders çıkarma. Fatih de böyle bir çocuk belki olacaktı. Yani hatalarından ders çıkaran, hatalar işleyen, günahlar işleyen ama sonrasında ondan ders çıkaran biri olacaktı.